Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Bugün hazır yufkadan şahane bir baklava yapıyoruz. Bayrama özel kadayıflı burma baklava. Bu tatlı eminim bayramın yıldızı olacak. Üstelik yufka açmadan hazır yufka ile yapıyoruz tatlımızı. Artık hamur açma derdine son. O kadar kolay ki dakikalar içerisinde hazırla, fırına ver. Öyle çıtır çıtır ve lezzetli ki mutlaka ama mutlaka deneyin. Tam ölçülü ve garantilidir. Videomu izlerken beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayalım lütfen. O zaman hadi buyurun tarifimize başlayalım. Önce tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Tenceremizin içerisine 3 su bardağı toz şeker ve 3 su bardağı su ekliyorum. İçerisine bir dilim de limon atıyorum. Şeker eriyene kadar biraz karıştırıyoruz ve ocağın üzerine alıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika boyunca kaynatalım ve soğumaya bırakalım şerbetimizi. Tatlımızın şerbetini soğuması için bir kenara alıyorum. Oda sıcaklığında olması yeterlidir. Ben de bu arada tavamın içerisine 2,5 yemek kaşığı tereyağı veya margarin aldım. Eritiyorum ve eriyen yağın içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Baklavalarımızın içine kullanmak için yarım kilogram kadayıf kullanıyoruz. Kadayıfların üzerine erittiğimiz yağı gezdiriyorum. Kadayıfları önceden şöyle didiklerseniz, küçük parçalara ayırırsanız çok daha güzel olur. Yağ döktükten sonra her tarafına yağ gelmesi için karıştırıyorum. Hem de kadayıflarımızı havalandırmış oluyoruz bu sayede. Evet, kadayıflarımız hazır. Bir kenara alıyorum. Şimdi baklavalık yufkamızı açıyoruz. Yufkanın içerisinden iki yaprak olacak şekilde iki tanesini çıkartıyorum. Geriye kalan yufkaları da katlıyorum. Üzerine de bir bez örtelim ki yufkalarımız kurumasın. Baklavalık yufkalar çok çabuk kurur. Çünkü nişastalı olduğu için havayla temas ettiği an hemen kurur. Yine aynı miktar erittiğim tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Yufkalarımın arasını açıyorum. İlk yufkanın üzerine bir fırça yardımıyla birazcık yağ karışımından sürüyorum. Burada kullandığım yağ miktarı da yine 3 yemek kaşığı tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ olarak kullandım. İkinci yufkayı üzerine kapatıyorum ve yine birazcık daha yağ gezdiriyorum.
Öyle çok fazla yağ koymuyoruz arkadaşlar. Sadece 2 yemek kaşığı kadar yağ gezdirmemiz yeterli olacaktır. Kadayıfları bu şekilde üzerine seriyorum. Gördüğünüz gibi kadayıfları yerleştirirken de yufkanın ucuna değil de ortasına doğru yerleştiriyoruz. Üzerine de şöyle birazcık iri kıyılmış ceviz serpiyorum. Bu şekilde katlıyorum ve oklavamı üzerine yerleştirerek sarmaya başlıyorum. Çok gevşek sarmayalım, biraz sıkı sarıyoruz. İki ucundan ortasına doğru büzüyorum ve tepsimize yerleştiriyorum. Bu şekilde tepsimize sıra halinde yerleştirelim. Hemen 2 tane daha yufka alıyorum. Ben bugün 2 yufka ile hazırlıyorum. Siz isterseniz biraz daha kalın olmasını istiyorsanız 3 tane yufkayı da üst üste koyarak hazırlayabilirsiniz. Yufkaları birbirinden ayırıyorum. Yine ilk yufkanın üzerine yağ gezdiriyorum. İkinci yufkayı üzerine kapatıyoruz. Bu şekilde yerleştirelim ve ortasına da hazırladığımız yağlı kadayıftan yeteri miktarda koyalım. Ve yine birazcık ceviz serpiyoruz. Burada kullanacağınız kadayıf ve ceviz miktarı tamamen tercihinize bağlı. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Hemen oklavayı üzerine koyuyorum ve bu şekilde sarıyorum. İki ucundan ortasına doğru büzüyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Bütün yufkalara aynı işlemi uygulayalım. Bu arada kullandığım yufka gerçekten çok güzel bir yufkaymış. Eğer markasını merak edenler olursa yufkanın markasını yorumlar kısmından sorarsanız size geri dönüş yapabilirim. Evet, bütün tepsimizi bu şekilde hazırlayalım ve dolduralım. Ben bugün tarifimde 20 tane baklavalık yufka kullandım. Yarım kilogram kadar da kadayıf kullandım. Bir miktar da ceviz. Evet, bu şekilde hazırlayalım. Şimdi keskin bir bıçak yardımıyla önce tam ortadan ikiye bölelim bu şekilde. Daha sonra da her böldüğümüz parçayı tekrar ikiye bölelim.
Yufkalarımız kurursa kesmesi biraz zor olabilir. İsterseniz pişirdikten sonra da kesebilirsiniz. Ama ben şimdi kesiyorum çünkü şerbetini verdiğim zaman daha güzel çeker. Geriye kalan yağı da üzerine bir kaşık yardımıyla veya bir fırça ile üzerine sürelim. Sadece üzerine yağ sürmemiz yeterli olacaktır. Zaten hem kadayıfında yağ var hem de yufkalarını sarmadan önce yağlamıştık yufkalarımızı. O yüzden sadece üst kısmına yağ sürmemiz yeterli olacaktır. Tatlımızın üzerine yağ sürdükten sonra önceden ısıtılmış 170 derece fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet, tatlımız fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde pişti. Kıyır kıyır çıtır çıtır bir tatlı oldu. Hiç beklemeden tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak şekilde soğuk şerbeti tatlının üzerine döküyorum. Yaklaşık 2 saat kadar dinlendiriyoruz ve 2 saat sonrasında tatlımız şerbetini güzel bir şekilde çekiyor. Hemen şöyle tabağıma alıyorum. Çıtırlığını da size göstermek istiyorum. Gerçekten çıtır çıtır şahane bir baklava tarifi oldu. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem pratik hem çok kolay hem de böyle saatlerce baklava açmakla uğraşmaktansa böyle dakikalar içerisinde hazırlayıp sevdiklerinize ve misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Çok güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şu sesini duyuyor musunuz? Zaten bu baklavanın hamur olma olasılığı yok. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım lütfen. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.